Karşıyaka Belediyesi Meclis Başkanlığı'na Sancar Maruflu Sivil Toplum Kuruluşları yerleşkesinde yer alan ve ticari faaliyetten uzak toplum yararına faaliyetlerde bulunan STK'larımızın 300 TL olan kiralarının düşürülerek iz bedele dönüştürülmesini talep etmekteyiz. Hasan Ünal, Özgür Solmaz, Mustafa Yıldız, Adem Öztürk, Mahmut Yanmaz.
Sayıştay raporumuz var. Onu ileteyim size. STK'lardan alınan katılım payının kamu zararı yaratmasına ilişkin Sayıştay bulgumuz var. Bu sene yayınlanan raporumuzda. Şöyle demişler. Sonuç olarak belediye tarafından hazırlanan yönergenin ilgili maddesinde de ifade edildiği gibi ortak giderlere katılım payının günün koşullarına uygun olarak belirlenmesi ve gerçekçi bir maliyet analizi yapılması gerekmektedir. O yüzden bunu kabul edemiyoruz.
Sayın Başkan, değerli meclis, şimdi az önce gündemin akışı bölünmesin diye konuşmanızın üzerine ben söz almadım. Ancak Sayıştay raporundan bahsettiniz. Aynı Sayıştay raporu şu anda, hatta bulgu 17 diye de okudunuz. Doğru.
Evet.
Bulgu 17 benim de elimde mevcut. Bakın bulgu 17 ne diyor Sayın Başkan? Su, temizlik, güvenlik gibi giderlerinin ortak giderlere katılım payı olarak alınan 200 TL'nin oldukça üzerinde olduğu, farklı sivil toplum kuruluşlar tarafından birbirinden bağımsız olarak kullanılan ofis, konferans ve toplantı salonlarının su, elektrik kullanımına ilişkin ayrı sayaçlarının bulunmadığından bahsedilmiş. Ayrıca kamu idaresi cevabında ortak giderlere katılım payının 200 TL'den 300 TL'ye Sayıştay Başkanlığı İzmir Karşıyaka Belediyesi 2002 yılı Sayıştay Düzenlik Denetim Raporu'na göre düzenlenmiş. Sayıştay'ın raporu kirayı güncelleyin demiyor. Aralık ayında bakın 2022 yılında 200 TL iken 2023 yılında kira 300 TL'ye çıkmış. Ama Sayıştay ne diyor? Sayıştay STK'lar için her birine ayrı su, elektrik sayacı takın, kim ne kadar tüketiyorsa o kadar ödesin diyor. Doğru. Katılım payı her sivil toplum kuruluşu için eşit olmamalı diyor. Doğru. Ancak Sayıştay kirayı 12 kat artırın, %1200 artırın demiyor. Sizin elinizdeki Sayıştay raporuyla benim elimdeki Sayıştay raporu da aynı.